Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sinyal robotunun al sinyali verdiği altcoin'lerin incelemesini gerçekleştireceğim. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Analize geçmeden arkadaşlar, BİCİTY token nasıl alınır bundan bahsetmek istiyorum. Videonun açıklama kısmındaki linki tıkladığınız zaman karşınıza bu şekilde bir ekran açılacak. Siteye üyelik işlemini gerçekleştirdikten sonra sağ üstte Buy BİCİTY yazan sekmeyi tıklıyoruz ve karşımıza bu şekilde bir ekran açılıyor. Bir BİCİTY 0.009 dolar. Şu an için 9. aşamadalar. 6 gün 8 saatlik bir süre var bu aşamanın bitmesine. Toplam 10 aşamadan oluşacak bir ön satış ve buradan Buy Token Now dediğiniz zaman karşınıza bu şekilde bir ekran açılacak. Ve buraya almak istediğiniz BİCİTY arkadaşlar, diyelim ki 100 dolarlık BİCİTY almak istiyorsunuz. Buradan 100 dolara seçtiniz. 11.112 adet toplam BİCİTY alıyorsunuz. Make Payment dediğiniz zaman buradan da Buy Token Now diyorsunuz arkadaşlar ve karşınıza çıkan ekrandaki adres kopyalanıyor ve kopyalandıktan sonra hangi borsada işlem yapıyorsanız o borsadan buraya gönderme işlemini gerçekleştiriyorsunuz 100 doları. Tabii ki alım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapın arkadaşlar ve tabii ki bu tarz projelere yatırım yaparken, yani sadece bu değil birçok ön satış projelerine yatırım yaparken küçük miktarlarla yatırım yapmalısınız. Kaybetmeyi göze alabileceğiniz miktarlarla yatırım yapmanız daha doğru olur arkadaşlar. Hemen buradan analizimize geçelim arkadaşlar. Bugün sizlere sinyal robotunun al sinyali verdiği altcoin'leri inceleyeceğiz. Bugün iki tane, tabii ki birçok coin'de al sinyali verdi ama bugün sadece sizler için iki tanesini analiz edeceğim arkadaşlar. Birincisi ICP arkadaşlar. ICP şu an için 10.17 seviyesinde. Şöyle baktığımız zaman grafik 4 saatlik arkadaşlar. 4 saatlik zaman diliminde, hatta şöyle önce haftalığa bakalım isterseniz. Aslında haftalıkta ICP ciddi manada artık dip seviyelerde sayılır arkadaşlar. Yani dipten tabii ki 2.86 3 dolar dip seviyelerini gördükten sonra şu an 10 dolar seviyelerinde. Tabii ki önümüzdeki süreçte yükselişi devam edecek arkadaşlar. Burada güçlü bir yükseliş geldi ve baktığımız zaman hemen şuradaki destek noktası yaklaşık 8.23 seviyesi. Bu destek seviyesine doğru geri çekilmeler oldu ama şu an için bu seviyenin üzerinde, burada bir miktarda dinlendikten sonra ICP yine tekrar yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir. Evet, şöyle baktığımız zaman hareketli ortalamaları haftalık zaman diliminde yani 13.97 seviyesini de dokunmasını bekliyorum arkadaşlar. Bakın 3 günlük zaman dilimini aldığımız zaman nereden dönmüş?
Buradaki MA200 hareketli ortalamayı test etmiş ve daha sonra geri çekilmiş. Dolayısıyla tekrar bu MA200'ü test edecektir. 11.87 seviyesi. Ardından da 233 günlük hareketli ortalama 14.34 arkadaşlar. Not alın bir yere. Yani ben ICP'de bu hafta önümüzdeki 3-4 gün içerisinde buradaki 14.34 seviyelerine doğru yükselişin devam etmesini bekliyorum. Bu da yaklaşık %40'lık bir yükseliş arkadaşlar. Evet, bugün sinyal robotu 4 saatlik zaman diliminde bir alım sinyali üretti. Sinyal geldi, long sinyali geldi hem spot tarafta hem de vadeli tarafta. Evet, şöyle baktığımız zaman zaten güçlü bir yükseliş, düzeltme hareketi ve düzeltme hareketiyle beraber burada düşen trendin kırılması gerçekleşmiş. Hemen şöyle aldığımız zaman bakın şu bölgeden bir düşen trend aldığımız zaman arkadaşlar burası önemli. Düşen trend alırken nerelerden alıyoruz arkadaşlar? Bakın birinci noktamız, ikinci noktamız ve şurada da üçüncü noktamız. Ve tabii ki bu seviyenin üzerinde kapanışlar yapmasını görmemiz gerekiyor. Bakın şurada bir kapanış yapmış ama ikinci kapanış mumu gelmemiş arkadaşlar ve daha sonra düşüş yaşamış. Yani burada diyelim ki alım yaptınız. Eğer alım yaptıysanız mutlaka bu trendin altında, yani 9.94 seviyesinin altında şu mumda kapanış fiyatı kaç? 9.75 stop olmak gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra nereye kadar düşmüş? 9.11'e. Yani vadeli tarafta bir işlem açmış olsanız ciddi bir zarar arkadaşlar. Dolayısıyla şu an için artık bakın şu bölgede üzerinde 4 saatlik mum kapanışı gelmiş. İkinci 4 saat, üçüncü 4 saat, hatta burada kırmış olduğu, bakın şurada grafiği büyüteyim, kırmış olduğu direnci de test etmiş bu mumda ve artık yavaş yavaş yukarı yönlü hareketin gelmesi beklenir. Tabii ki ilk aşamada şuradaki direncin geçilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani hatta bakın şurada tepe yapmış, gördünüz mü? Şurada tepe yapmış, bu tepeye takılmış. Şu an için bizim ICP'de önümüzdeki saatlerde 10.26 üzerinde kapanış görmemiz gerekiyor. Mesela vadeli alım yapmak istiyorsanız nasıl bir alım yapmalıyız arkadaşlar? Yani sinyal robotu bizim ne yapıyor arkadaşlar? Düşen trend geldi. Düşen trendin üzerinde mum kapanışı geldi. Takip alıyor. Evet. Kırmış olduğu fiyat neresi? Hemen şu bölgede bakın şurada düşen trend kırılımı 9.78. 9.78 fiyatını alıyor arkadaşlar. Bu 9.78 trend kırılımı ve dolayısıyla 9.78'in üzerinde kapanış bekliyor. Kapanış mumu gerçekleştikten sonra diğer kapanış mumlarını takip ediyor arkadaşlar. Eğer diğer mum kapanışına geldikten sonra nereye doğru geliyor arkadaşlar? Buradaki destek noktasına yaklaştıkça bu bölgelerde sinyal veriyor arkadaşlar. Yani şuradaki 9.81, işte 9 nerede dokunmuş buraya? 9.70, işte 9.73 seviyelerinde Sinyal veriyor ve yukarı yönlü bir alım long sinyali gelmiş oluyor arkadaşlar. Çünkü neden? Artık bu destek üzerinde kapanışlar yapmış. Artık buranın sağlam. Tabii ki destek kırılıp aşağı düşebilir mi? Olabilir arkadaşlar. Burada da tabii ki stop olmak gerekiyor. Yani alım yapıyorsanız böyle alım yapmak gerekiyor. Şu an için burada alım yaptınız. Artık bu trend yani 978 seviyesinin altında, hatta şu trend kırılmadığı sürece, şu anki mumun trendi kaç? 970. 970 seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenir. 10.26 seviyesinin geçilmesiyle beraber biraz daha da hızlanacaktır hareketler. O zaman nereye gidecek arkadaşlar? Bu vadeli taraf için söylüyorum. 10.98 ardından nereye gidecektir? 11.90 seviyelerine gidecektir. Ve şu anki direnç noktaları burası arkadaşlar. 10.26 seviyesi geçildikten sonra 10.98 ve ardından 11.90 seviyelerine doğru yükseliş devam edecektir. Ve 11.90 seviyesinin kırılmasıyla beraber hemen buradan Fibonacci seviye alalım. Diyelim ki biraz önce söylediğimiz 14'ü unutalım arkadaşlar. Söylemediğimizi farz edelim. Bakın ilk gideceğimiz nokta 13.98, yani 14 dolar seviyeleri muhtemelen tam nokta olarak buradan dönmeyecektir. Burayı biraz daha kıracaktır. 14.34. Hatta buradaki 17 dolar seviyesine de gidebilir arkadaşlar. Yani bizim için o 14 dolar seviyesindeki direncin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor yükselişin devamı için. Dolayısıyla iğne atar, 17 dolara kadar yükselir, sonra tekrar geri gelir. Dolayısıyla bu seviyeleri geçtikten sonra 13.98 14 dolar seviyelerine yaklaştıkça pozisyon azaltmalı ve ne kadar yukarı gittikçe stoplu bir şekilde takip etmeli ve belli bir seviyede çıkış yapmak gerekiyor arkadaşlar. ICP için söyleyeceklerimiz bunlar. Biliyorsunuz dün de açıklama yapmıştık. Videonun açıklama kısmında Telegram adresimiz var. Bu hafta sonu için bir kampanya yapmıştık arkadaşlar. Kripto VIP grubu için. Katılmak isteyen arkadaşlar zaten detaylar link üzerinden geldiğiniz zaman görebiliyorsunuz. Fazla uzatmayalım. Onun için ICP söyleyeceğimiz nokta hususlar bu şekilde arkadaşlar. 10.26 seviyesinin geçilmesiyle 10.98, 11.90 direnç noktaları, 11.90 seviyesinin geçilmesiyle beraber 14 dolarlar potansiyel hedef arkadaşlar ICP'de. Bir diğer coin arkadaşlar VLD arkadaşlar. Bugün iki tane coin analizi yapacağım size. VLD hemen vadeli sinyal grubumuzda 3.73, hemen şuradan bakalım. Trend kırılımı evet geldi. Şöyle aldığımız zaman bakalım robot nereden çizecek. Evet, robotu aldığımız zaman bakın şöyle silelim arkadaşlar. Çizdiğim çizgiyi. Bakın robot nereden çizmiş arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde tam dip noktadan çizmiş arkadaşlar. Buradan kırmış. Kırılım gelince üzerinde mum kapanışı şu an için henüz 4 saatlik gelmemiş arkadaşlar. Ve hemen şurayı kapatalım. Biz analizimize geçelim arkadaşlar.
Evet. Baktığımız zaman arkadaşlar şu an için burada bir kırılım gerçekleşmiş. RSI tarafına baktığımız zaman alıcılı bölgede MACD al sinyali üretmiş ve aşağıda da MACD demo var arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu da güzel bir indikatör. Bu da hızlı alım sinyali veriyor. Hızlı satış sinyali veriyor. Özellikle vadeli tarafta. Evet, VLD için arkadaşlar VLD'nin şöyle 3 günlük zaman diliminde grafiğine baktığımız zaman VLD için aslında önemli bir husus. Tarihi zirve 5.29 yeni bir altcoin arkadaşlar. Bu seviyeleri ben test edip üzerine çıkacağını düşünüyorum VLD'nin. Hatta VLD'nin bu seviyeleri geçtikten sonra bakın şu seviyeler 5.29 seviyelerini geçtikten sonra 7.95 ve 12 dolar potansiyel hedefleri var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Uzun vade tutmak isteyen arkadaşlarımız için potansiyel hedef 5.29 sonrası 7 ve 12 dolar seviyeleri potansiyel hedef arkadaşlar. Evet, şöyle baktığımız zaman kırılım gerçekleşmiş, hacim artmış ve düzeltme hareketi tamamlanmış. Ve şöyle hareketli ortalamalara da bakabilirsiniz. Bir yükselişten sonra arkadaşlar hareketli ortalamalar birbirinden açılıyorsa artık yavaş yavaş bu hareketli ortalamalara doğru, özellikle 100 günlük hareketli ortalamaya doğru fiyatlar geri çekilecektir. Bakın 100 günlük hareketli ortalamaya defalarca test etmiş ve daha sonra da bugün de yukarı yönlü bir hareket gelmiş arkadaşlar. Ve bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece, yani 3.69-3.70 seviyesi üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü yükselişin devam etmesi beklenir. İlk gideceğimiz nokta arkadaşlar neresi? 4.78 seviyesi ve aradaki şu direnci unutmayalım. Burada da 4.07 seviyesinde bir direnç var. 4.07 seviyesinin geçilmesiyle beraber 4.78, 4.78 seviyesinin geçilmesiyle beraber de 5.29 potansiyel hedef var arkadaşlar. Vadeli tarafta işlem açan arkadaşlar için 4.07 geçildikten sonra 4.78 ideal bir hedef olur arkadaşlar. Bu da yaklaşık %20'nin üzerinde bir hareket oluyor. 3.80, 4.70, 90. Evet, yaklaşık %25'e yakın bir hareket oluyor. Ciddi bir kazanç demek. Tabii ki vadeli tarafta işlem açarken mutlaka gaza gelip ya hoca söyledi artık gidecek diye düşünmeyin arkadaşlar. Bitcoin'de bir 500 dolarlık bir geri çekilme olur. Sizi stop ettirebilir. Onun için her zaman 2x, 3x yani 5x'i geçmemek gerekiyor vadeli tarafta. Bugün için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. İşte bu şekilde ara ara size sinyal robotunun alım sinyal verdiği coin analizlerini bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Umarım yararlı gelmiştir. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.